Hayatımdan kesitlere devam ediyorum. O çok zorluklar çekmiş, çok acılar çekmiş. Çekmesinin nedeni de babamın durumu. Babam evlenmeden önce bir başkasını sevdiğinden veyahut da başka bir şeyler olduğundan bunun net bir şey söyleyemiyor hiç kimse. Neden öyle bir adam nasıl öyle bir şey oldu? Adam profesör olabilecekken hiçbir şey olmadan bu dünyadan göçüp gittiğinden dolayı şimdi o insanı da suçlamamak gerekir. Ama da şöyle bir düzen olması lazım. Evlenmeden önce insanların evlenmeden önce her iki taraf, bayan olsun erkek olsun, annelik babalık yapabilecekler mi yapamayacaklar mı diye bunlardan rapor alınması lazım. Hastanelerden, doktorlardan, psikologlar, psikiyatristler ne için var bu dünyada? Bu dünyada bir sürü ülkenin profesörleri var. Ana bilim dalları kurmuşlar oralardan. Bunları niye üretmiyorlar? Her insan anne baba olabilecek mi, olamayacak mı diye hastanelerden heyete girmesi lazım. Heyete, heyete. Benim babam şimdi hastaymış, hasta hasta annemle evlenmiş. Bunun sorumlusu kim? Benim kendi, ben çocuk olarak, ben onun çocuğu olarak 65 yaşında insan olarak suçluyu kim olarak görüyorum? Annemi babama verenlerde buluyorum suçu. Neden buluyorum? Çünkü benim babamın durumu daha önceden belliymiş. Benim babam bir evlilik yapmış, bir de kara sevda yaşamış. Böyle bir insana siz kızınızı veriyorsunuz ve önünü arkasını aramıyorsunuz. Arıyoruz diyebilirsiniz. Arıyoruz diyebilmeniz için bana şunu yapabilmeniz lazımdı sayın. Sayın benim dayılarım oluyor yani diyeyim, sayın kardeşleri. Benim annemin babaları, anneleri ölmüş, kardeşleriyle birlikte yaşarken abileri, abisi ve kardeşleri birlikte vermişler annemi babama. Babama vermişler ama hiç araştırmadılar mı? Araştırdılar. Muhakkak ki araştırdılar. Sordular, soruşturdular. Ama ne hikmetse para denilen olay baskın çıkmışlığını düşünmekteyim. Başka bir şey düşünmüyorum. Başlık parası mı artık neyse annemi babama vermişler.
Eğer o kişiler, o insanlar bana annene sahip çıktık, anneni biz vermedik, şöyle yapmadık, böyle yapmadık diyemezler, inandıramazlar beni. Benim annem Manisa'da kimsesizler mezarlığına defnedildi. Kardeşleri olmasına rağmen. Ana akrabaları boş ver, akrabaları boş veriyorum. Hele hele kapımızın karşısında koca kapılı evler vardı. O evlerde insanlar, bizim akrabamız vardı, akrabalarımız vardı. Benim ablam varmış ya, hani ben ablam varmış aynı sokağın içinde deyip duruyorum ya. İşte o ablamı büyüten insanlar şöyle diyor. Rahmetlik anan bize emanet attı. Bizim çocuğumuz ölü doğuyordu, çocuğumuz olmuyordu. Çocuğumuz olmadığından bize Gülsüm'ü size bırakıyorum, eğer bana hastanede bir şey olursa diyordu. Böyle söylüyorlar. Böyle söylüyorsunuz ama o kadın sizin kapı bir komşunuzdu. 20 kilometre ötede ölmüştü ve mezarını Sancaklı Bozköy'e getirememişsiniz. Ben ne diyeyim size? Siz yani ne kadar bana deseniz ki biz size sahip çıktık, ben çıktığınıza inanmıyorum. Eğer benim annemi de iki tane abim öldü. İki tane İzmir'de Basmane Camisi'nin avlusunda iki öksüz öğrenci olarak öldüler. Ya siz hiçbiriniz, orası da 40 kilometreydi, 50 kilometre olsun. Bornova 40, 10 da ekledik 50 kilometre. 50 de gelirsin 100 kilometre. 100 kilometreyi gidip gelecek imkana sahip değildik diyerseniz beni aldatmış olursunuz, diyemezsiniz. Benim iki tane abim sizin işlerinizde sizleri öyle bir seviyordu ki işlerinizde böyle siz kendiniz, kendi çocuklarınız öyle çalışmamıştır. Mümkün değil yani. Ama siz onların gidip de oradaki cenazesine katılmadınız. Oradan o cenazeyi alıp gelmediniz. Neyse, şimdi benim annem Tepeköy'de. Tepeköy'e gelmişler ya bunlar, Buldan tarafların, Güney, Denizli Güney, Buldan, Alaşehir, Sarıpınar, Killik. Oralardan böyle bunlar buralara gelmişler. Oralarda annelerini, babalarını defnetmişler. Yani oralarda ölmüş anneleri, babaları. Bunlar da kimsesiz kalmış. Buralara gelince Tepeköy'de Babamla annem evlenmiş. Babam yaşadığı hayattan mı olsa gerek, işte hasta olduğundan mı? Babam sonraları hasta olmuş. Daha önce babamı anlatan insanlar süper mükemmel bir insandı. Öyle yakışıklı, öyle akıllı, böyle şöyle anlatıyorlardı, anlatıyorlardı. İşte babam annemle evlenmiş. Nasıl evlendiğini boş ver şimdi, bunu vermişler yani. Başlık parası mı, altın salkım, parasızlık ya, parasızlık. Parasızlıktan olmaz. Parasızlıktan olsa gerek annemi vermişler. Depeköy'den Hasan Allara gelin gelmiş benim annem. Hasan Allara gelin gelmiş. Orada gelin gelmiş ya. Babam da öyle kıskanç bir adammış ki. Çok kıskançmış. Neden kıskançsın oğlum sen ya? Salak mısın? Bir evlilik yapmışsın. Sana kimse kız vermiyormuş. Daha önceki yaşadığın iki pozisyondan. İki pozisyona girmişsin. Gol atamamışsın. Birinden evlenmişsin. Askere gitmişsin. Gelmişsin. Bırakmışsın onu. Bir tane başka bir kız sevmişsin. Köyün ünlü birinin kızını sevmişsin. O sevdiğin kişi sevgisinin, sevdasının arkasında durmuş. Sen de durmuşsun ama seninki biraz farklı duruş olmuş. O kızı alamamışsın, tamam anladık ettik. Sonra kara sevdaya tutulmuşsun. Onu da anladık tuttuk. Evlenmişsiniz. Biz doğmuşuz. 4 tane çocuk ya, 4 tane. 5.sine hamileyken annem kendini zehirlemiş. Bu 4 tane çocuk bize çok fazla. Biz kendimize bakamayıp dururuz. Bu karnımdakına nasıl bakacağız biz demiş. Ve çocuğunu düşürmek için koca karı ilacı dedikleri o tütün folidor zehiri varmış ya. Onu işte böyle bir bezin üstüne dökmüş dökmüş, sonra onu rahmine koymuş. Sabahsına varmadan hastanelere gitmiş. Neyse, hastanelere gitmeden önceki ya bu kadıncağız hiç mutlu olmadı mı? Evet, bu kadıncağız, bu benim annem hiç mutlu olmuşa benzemiyor. 30 yaşlarında ölmüş. 30 yaşlarında 4-5. Hamileyken ölmüş. Ölmeden önce annem çocukluğu zaten genç kızlığında da annesini babasını kaybettiğinden, kimsesiz olduğundan gene yaşayamamış o da benceleyin. Rezillikler yaşamış. En sonunda Babamla evlenince aslında belki de rahata erdi. Evlerinde bekmez oldu, zeytinyağı oldu, bulgur oldu, fasulye oldu, nohut oldu. Çünkü geldiği yerde tarlalar, takkaları yokmuş. Yövmeyecilik şu bu yapıyorlarmış, öyle geçiniyorlarmış. Ama babamla evlenince dedem o zaman zenginmiş biraz. Böyle malı maşatı varmış. Hasanallara gelin gelince dedemle birlikte yaşarlarken tabii dedemin ikinci karısı, dedemin birinci karısı babamın annesi. O da bebekken ölmüş. Babam da öksüz büyümüş. Babam da öksüz diye iki tane ebesi varmış. Hacı Iraz Ebe, Hacı Iraz Ebe ve Hatice Ebeler buna çok ilgi alaka gösteriyorlarmış. Süleyman, Süleyman, Süleyman diye başka bir şey demiyorlarmış. Süleyman geldi, Süleyman gitti, Süleyman akıllı, Süleyman yakışıklı, Süleyman de Süleyman derken ama bir taraftan böyle uzaktan birileri göz değdiriyormuş, göz. Böyle kıskanıyormuş. Kıskançlıkları oluşmaya başlıyormuş. Babam evlenmiş, evlenmeyecek adam evlenmiş. Nasıl evlenmiş? Parayı basmış, düdüğü çalmış misali bir evlilik yapmış. 5 çocuk. Annem böyle 5 çocuğa kadar önceleri tütünleri ekmişler, bağlar, bahçelerde çalışmışlar. Dedem de bu esnada dedemin karısı başlamış, üvey anne kendi çocukları olmaya başlamış. 3 tane çocukları olmuş. Tabi onların da 3 tane çocukları büyümeye başlayınca demiş, içinden demiştir. Demiştir diyorum ben, bu tabi tahmini. Yani bu mallar maşatlar bu Süleyman'a hiç kalmasın, benim çocuklarıma kalsın. Muhteşem Süleyman'daki taht kavgası gibi bir şey bu ya. İşte böyle her yerde taht kavgaları, miras kavgaları, mal maşat kavgaları oluyor işte. Malları sattırmadan önce ama babam anneme çok eziyet ediyormuş. Kıskançmış, kıskanç. Ben bu kıskançlığı bir şeye bağlıyorum, bir şeye. Ama onu şimdi anlatmayacağım. Sonraları anlatırsam anlatırım. Kıskançlık yapması birazcık oradan ona haklılık veriyor gibi bir şey. Belki de haksızdır. Ben psikolog değilim. Ben psikiyatrist de değilim. Ben normal bir insanım. Cahil bir insanım aslında. Ben hiç okuyamadım doğru dürüst. Yani ilkokul 3. sınıfa kadar gittim ama 5 gün okula gittim. 25 gün gitmedim.
Benim 3. sınıfa kadar gittiğim okulun hepsi bir sene etmez. Toplam yani bir dönem etmez. İşte ben öyle okula gittim. Cahilim. Böyle düşünüyor olabilirim, yanlış düşünüyor olabilirim. Bunlar, bu kısımlar böyle düşünce eseri. Öyle olmuştur. Net söylemiyorum ama bazı anlattıklarım şeylerin çoğu net olmuş şeyler. Net, net yaşanmış şeyler, yaşanmış.